Merhaba çocuklar, 4. sınıf fen bilimleri. Çocuklar, basit elektrik devreleri ünitesini tamamladık. Şimdi bu ünitede neler öğrendik bunu bir kez daha tekrar edelim. Evet çocuklar, biz bir basit elektrik devresi nasıl oluşturuluyor? Bunu öğrendik. Bir basit elektrik devresinin oluşabilmesi için neye ihtiyacımız var çocuklar? Öncelikle bir enerji kaynağına ihtiyacımız var. Yani elektrik üretecek bir kaynağa ihtiyacımız var. O da neydi? Pildi değil mi çocuklar? Sonra bu pili devredeki diğer elemanlara evet bağlayan ne vardı? Kablolar vardı çocuklar. Bir de anahtarımız vardı değil mi çocuklar? Devredeki elektrik geçişini kontrol eden bir anahtarımız vardı. Ve ampul çocuklar. Bu da oluşan elektrik devresinde aydınlatmayı gösteren, yani elektrik devresindeki enerjinin evet ışığa dönüşmesini sağlayan elektrik devresi elemanıydı. Şimdi bunlar neydi çocuklar? En basit şekliyle oluşturulan bir elektrik devresindeki elemanlarımızdı. Peki görsele bakıyoruz şimdi çocuklar. Boş bırakılan yerlere kutudan seçeceğiniz kelimeleri yazınız. Bu neydi çocuklar? Evet, ampuldü değil mi? Evet, bu neydi çocuklar? Anahtar. Evet, bu çocuklar pil. Bu da neydi çocuklar? Evet, birbirine bağladığı kablo. Bunlar bizim için evet basit elektrik devresindeki elemanlarımızdı. Şimdi bir basit elektrik devresi nasıl çalışmaz? Hangi durumlarda çalışmaz? Bunu öğrenmiştik. Devre elemanlarından biri eksik veya bozuk olursa, örneğin ampul çocuklar, eğer ampul kesik olursa ne yapmayacaktır? Devrede elektrik akımı olsa da, elektrik geçişi sağlanmış olsa da ampul ışık vermeyecektir çocuklar. O zaman ne diyoruz? Devre elemanlarından biri eksik veya bozuk olursa ne olmayacaktır? Evet, ışık, ampul ışık vermeyecektir çocuklar. Piller yatağına doğru bir şekilde yerleştirilmemişse, bakın bu da çok önemli çocuklar. Piller doğru şekilde yerleştirilmemişse veya pil yatağı kullanmamışsak çocuklar, eğer biz bağlantı kablolarını yanlış bağlamışsak, normalde bu bağlantı kablosunun pilin diğer ucuna bağlanmış olması gerekirdi. Bakın iki kablo da aynı uca bağlandığı için ne olacaktır? Burada ışık vermeyecektir çocuklar. Kullanılan pil bitmiş olursa, eğer kullandığımız pil bitmişse yine devrede ampul ışık vermeyecektir çocuklar. Anahtar açık konumdayken, evet bakın devrede çocuklar anahtarımız açık konumdayken ampul ışık vermez. Çünkü anahtar devredeki elektrik enerjisinin geçişini kontrol ediyordu çocuklar. Bağlantı kablosunun bir ucu pilin artı kutbuna, diğer ucu eksi kutbuna temas etmemişse, evet bir önceki, evet bakın buradaki şemadaki gibi Bir ucunun artı kutbuna, diğer ucunun ise eksiye temas etmesi gerekiyor. Eğer bu şekilde bağlanmamışsa elektrik enerjisi üretimi geçiş olmayacaktır çocuklar ve ampul ışık vermeyecektir. Elektrik kablosunun herhangi bir kopukluk varsa bakın buradaki örneğimizde olduğu gibi eğer kablomuz kopuksa buradaki elektrik geçişi sağlanamayacağı için yine ampul ışık vermeyecektir çocuklar. Kablonun bir ucu ampulün metal kısmına, diğer ucu ampulün alt kısmına bağlanmamışsa çocuklar. Evet. Şimdi bakın burada ne kullanılmış? Ampul için bir duy kullanılmış. Buradaki anlatım duydan birazcık daha farklı oluyor çocuklar. O zaman neye dikkat etmemiz gerekiyor? Kablonun bir ucu ampulün metal kısmına, yani şuradaki kısmına temas etmesi gerekiyor. Diğeri ise çocuklar ampulün alt kısmına bağlanması gerekir. Ama böyle duy kullanıyorsak böyle bir sorunla zaten karşılaşmayız çocuklar. Evet. Bizim çeşitli etkinliklerimiz var. Şimdi konu özetimiz aslında bu kadardı çocuklar. Bizim temelde öğrenmemiz gereken şey neydi? Bir basit elektrik devresi nasıl oluşur? Ve basit elektrik devresinde hangi sorunlarla karşılaşırsak bu devre çalışmazdı. Bunu öğrenmiş olduk. Şimdi burada bir etkinliğimiz var. Aşağıda elektrik devresinin altına ışık verir veya ışık vermez şeklinde yapacağız etkinliğimizi çocuklar. Bakın şimdi devreye bakıyoruz. Herhangi bir ışık vermemesi için sebep var mı çocuklar? Hayır, yok. O zaman ne diyoruz? Işık verir diyoruz. Şimdi buraya baktığımız zaman bakın anahtarımız kapalı konumda. Ama ampulün ışık vermesi için neye ihtiyacımız vardı çocuklar? Pile ihtiyacımız var değil mi? Pil var mı? Yok. O zaman ne diyeceğiz çocuklar? Işık vermez diyeceğiz. Çünkü enerji kaynağımız yok. Buraya baktığımız zaman pilimiz var, ampulümüz var, anahtarımız var. Ama dikkat edin çocuklar, bakın anahtar açık konumda. O zaman ne diyeceğiz tekrar? Işık vermez diyeceğiz. Evet, buraya bakıyoruz çocuklar. Pilimiz tamam. Anahtarımız kapalı. O zaman ampulümüz ışık verir diyeceğiz. Burada bakın kabloların pile bağlanma şekli size anlattığım gibi hatalı olmuş çocuklar. Normalde kablonun buradan gelip pilin artı kutbuna bağlanması gerekirdi. Bakın ikisi de eksi kutbuna bağlandığı için ne olacak? Işık vermeyecek değil mi çocuklar? Buraya da bakın çocuklar. Birden çok ampul var. Anahtarımız var. Ama ampullerin yanmasını sağlayacak. Evet, pil olmadığı için ne olacaktır? Işık vermez diyeceğiz çocuklar. Evet, etkinliğimizi tamamladık.
Sorumuz var. Hadi beraber sorularımızı çözerek konumuzu tamamlayalım. Yukarıdaki devrede 1, 2 ve 3 ile gösterilen devre elemanlarının ismi hangi seçenekte doğru verilmiştir? 1'deki nedir çocuklar? Pildir değil mi? Evet. Tekrar geçiş yapalım. Evet, 1'deki pildir çocuklar. O zaman A ve C seçenekleri elenmiş oluyor. 2'ye bakıyorum çocuklar. Evet, ampuldür değil mi? Bakın o zaman bu seçenekte elendi. 3 tane anahtar oluyor. Cevabım B seçeneği olur. Aşağıdakilerden hangisi pil, lamba ve anahtar ve bağlantı kablosundan oluşan bir elektrik devresidir? Bakın pil olacak. Bakın bu gitti. Çünkü bunda pil yok. Lamba olacak çocuklar. Bakın bu da gitti. Bunda lamba yok. Anahtar olacak çocuklar. Bakın bu da gitti. Bunda da çünkü anahtar yok. Ve bağlantı kablosu. Geriye hangisi kaldı çocuklar? C seçeneğimiz kaldı. Şimdi bu hafta sizlerle basit elektrik devresi ünitesinde öğrendiğimiz konuları tekrar ettik çocuklar. Evet, konu anlatımımız sona erdi. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.